Seyyide Hakime selamullahi aleyha, Hazreti İmam aleyhisselamın veladetinin Şaban ayının ortasında gerçekleştiğini ve annesinin Nergiz olduğunu aktarmıştır. Doğumun ardından bir süre sonra Seyyide Hakime selamullahi aleyha, Ebu Muhammed aleyhisselamın yanına gitti. Evde Mevlamız Sahibüzzaman aleyhisselamın yürüdüğünü görünce ondan daha güzel bir yüze sahip ve ondan daha fasih konuşan bir kimse görmedim dedi. Bunun üzerine Ebu Muhammed aleyhisselam, bu yeni doğan çocuğun Allah katında büyük bir değeri vardır dedi. Hazreti Hakime selamullahi aleyha, efendim henüz 40 günlük bir bebek, oysa onu böyle bir halde görüyorum diye sordu. İmam aleyhisselam tebessüm etti ve şöyle buyurdu. Halacığım, bilmez misin ki biz imamlar bir günde başkalarının bir yılda ulaştığı olgunluğa erişiriz. Bunun üzerine Hazreti Hakime selamullahi aleyha ayağa kalkıp onun başını öptü ve ayrıldı. Daha sonra geri dönüp onu aradı ancak göremedi. Bunun üzerine Ebu Muhammed aleyhisselama sordu. Efendimiz ne yaptı? Hazreti İmam aleyhisselam şöyle buyurdu. Halacığım, onu Hazreti Musa aleyhisselamın annesinin emanet ettiği kimseye, Allah'a emanet ettik.